Burnu. Burnu acıdı mı? Burnu acıdı mı anne? Ne sen nezle var? Hasta mısın sen? Sen hasta mısın? Lina sen hasta mısın? Lina sen hasta mısın? Bak bak. Böyle yap. <laughs> Bana bak. Gel gel oyna. Yok şurada şurada koy. Şurada dur. Şuraya dur. Böyle yap.
Mama.
Hadi yap. Hadi yap hadi. Hadi oyna hadi. Ay. Hmm. Haydi oyna. Ne yapıyorsun sen? Lina sen ne yapıyorsun? Sen adı Lina değil. Hepsi söylüyorlar. Sen adı çaldı. Lina adı çaldı. Çaldı mı adı? Lina senin adın ne? Adın ne? Hello. Lina. Lina. Lina bana bak. Bana bak.
Bay bay. Yap bay bay. Söyle merhaba. Lina merhaba söyle merhaba. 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 Dans yap. <laughs> Bu nasıl bu dans ya? Bugün sen hasta mısın? Burnu acıdı. Burnu acıdı. Burnu acıdı. Burnu acıdı. Gel dur şurada. Dur şurada. Haydi oyna. Oyna oyna. Bak böyle yap böyle. Bak böyle böyle. Böyle yap böyle böyle. Çips istiyor chips. Aç chips. Açayım mı? Git getir kola, dolapta getir gel. Kola getir gel. Çabuk.
Bu boş kola lan. Boş kola bu. Dolu kola yok. Getir, dolu kola getir. Gel haydi gel. Gel anne. Gel. Bu kola değil. Allah Allah. Tamam, ben birazdan ben götüreyim. Gel. Haydi iyi haydi. Cips iyi haydi. Hadi gel. İyi haydi. Lina acı cips yiyor. Ay Lina acı cips yiyor. Uy, çok acı. Nasıl yedin sen? <laughs> Nasıl yedin sen? Acı cips. Lina acı cips çok seviyor. Ay şimdi uuu, yanmış yanmış Lina. Yandı yandı Lina. Ay. Kız ya nasıl yemişsin? Allah Allah. Lina. Oha. Lina ne yapmış? Allah Allah. Lina acı cips yiyor. Lina bana ver. Bana ver. Bana ver. Bana ver. Hmm. <laughs> Lina asmar yapıyor. Şimdi anne vermiyor.
Söyle bana no. Söyle no. No, no. Yeme, yeme. Yeme. Niye yedin? Tamam, kola sadece iç. Kola iç. Slime oyna. Al slime oyna. Kola iç kola. Kola iç sana. Kola iç şey. Bu yeme dedi sana yeme. Yeme. Al oyna. Hayır. Bak hayır. Bak.
No, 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 no.
Aleyküm selam. Gel al balon da oyna. Balon nerede? Bak bu bu bu. Bunu bunu. Ya yeşil aldı. Ver. Bana ver. Ebru de ver. Ebru Ebru. Haydi. Al Lina. Aa. <laughs> Ay. Başka da bana ver. Bir tane bir tane bana ver. Ver. Ay. Aa. Öbürü de ver.
Bu sarı. Yellow. <laughs>
Alo.
Yellow, yellow. İngiliz yellow. Turkish sarı. Hadi mor. Oh. Oy. Yeşil bana ver. Yeşil ver. Yeşil ver. Yeşil ver, yeşil. Ay. <laughs> Başka da götür. Başka da götür. Turuncu. <laughs> Lina patlıyor. Ay, al turuncu al. <laughs> Ay. Sarı. Mor bana ver. Mor ver. Mor ver. Aa, vermedi. Ver bana, hadi ver. Vermedi. Ver bana.
<laughs> Dur dur ya, dur dur. Dans yap. Anne. Dans yap. Cumbo Galatasaray, Lina Galatasaray. Hangisi takım? Galatasaray. Hangisi, hangisi takım? Galatasaray. <laughs> Yapma böyle, yok, hayır, olmaz. Haydi git.
Anne, baba.
Açmayacağım. Televizyon sana açtı. <laughs> Tamam.